Aracımızda güm güm ses geliyor. Oynat. Hızlı. Amortisörlerde burç kalmamış. Demiri çıkmış arkadaşlar. Güm güm vuruyor. Tamam. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Araç muayeneye giderken ön takım, arka takım, yürüyen aksamı kontrol ettirmezseniz muayeneden kesinlikle kalırsınız. Aracınızın muayeneden kalmasını istemiyorsanız mutlaka devamlı çalıştığınız ustanıza gideceksiniz. Yürüyen aksamını kontrol ettireceksiniz ve elektrik aksamında bir park ampulü dahi yanmıyorsa muayeneden kalacağınızı düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir aracımız var. Listesini yaptık ve aracın ön takımını yapıyoruz. Geldik arkadaşlar. Aracın rot kolunun yenisini taktık şu anda. Rot kolu. Salıncağı tamamen bozulmuş. Salıncağını A Y D marka takıyoruz. A Y D salıncak bu araçlarda çok randımanlı. Ön amortisörler, ön amortisörlerin burçlarının demiri çıkmış. Amortisör de yorulmuş. Fabrikasından bu yana hiç amortisörü değişmemiş. Ve amortisörü değişiyoruz. Ve rot körüklerini de indiriyorum. Hamido yenisini takacağız. Şimdi çıkıyorum yukarıya. Onları da yenisini takacağız. Evet, söktük aracın altını ve muayeneden geçecek şekilde bütün parçalarını değişiyoruz. Ön balata tamamen bitmiş. Ön balata. Ön amortisörler tamamen ölmüş. Viraj uç setleri, şunların yenisi takılacak. Rot başları, rot başlarında yenisi takılacak. Rot başları da tamamen ölmüş.
Bak şöyle abi.
Bir dakika Kemal. Yap. Yap. Aman Allah'ım. Hızlı hızlı yap. Evet, çok bozuk. Aracımızın rotili bozuk arkadaşlar.
Askı rotu kırıldı abi. Sökeceğim.
Rotillerimizi tereve aldık. Gördüğünüz gibi tereve. Ondan sonra askı rotili o kadar bozulmuş ki askı rotu sökerken kırıldı daha. Ondan sonra cıma söyleyeyim. Askı rotları da tereve.
Buraya ne yapmışlar abi?
Üzerinden zaten orijinalinde tereve çıkıyor arkadaşlar.
Kodunu mu yazmış?
He? Oraya kodunu mu yazmış? Bir şey yazmış ama Kemal anlayamadım.
Belki de küfür ediyor.
Yok Kemal ya, yapmaz. Yabancı dil. Bu ne biliyor musun? Ee, görme engelliler için olabilir.
He, eline değer ki.
İlaçlarda da oluyor ya görme engelliler için.
He.
Evet, buradan Arkadaşlar tüm engelli vatandaşlarımıza selam olsun. Ama ee, arkadaşlar e, ortopedik engelli arkadaşlarımıza buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Fiziki engeli olan insanlarımıza da buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlarımızı iletiyoruz. Kemal, master'ı bitirdin değil mi? Almaya geldi.
Ha, bitti abi.
Evet. T R V takıyoruz bu sefer.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Hadi sağ ol abi.
Rapro takıyoruz. Viraj orta lastiklerini. Viraj orta lastikleri de bayağı bir bozulmuş ülkemin güzel insanları. Evet. Zzzz, şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Şimdi bazen videolarımda vızız diyorum ya. Bazı meslektaşlarım şöyle yapıyor. Bekle. Bazı meslektaşlarım şöyle yapıyor. Diyor ki e, ya zızıt diyorsun ama diyor. Yani e, komik değil mi senin yaptığın diyor. E, asık suratlı ustalarından e, ne çekiyorsa çekiyor bu sanayi siteleri. E, adamlar gidiyor dükkanına araba yaptıracak. Ustanın suratı asık ve kaba bir davranışı var. Ondan sonra işte bizim gibi sanayiye sevdirmek isteyen insanları da böyle komik zannediyorlar. Halbuki biz insanlara sanayiye kendimizi sevdirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Aracımızı toparladık. Rot başı, rot kolu, rot körüğü, sol salıncak, viraj uçları, balatalar. Amatör. Çevir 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 çevir. Rot körü, rot balı, rot başı, viraj uçları, amatör, balatalar. Tamam Hamido, yavaş yavaş indir. Salıncak üç yüz lira arkadaşlar. Ee, amatörlerin tanesi iki yüz elli lira. Dükkandan biraz uzaklaşayım. iki yüz elli lira. Rot kollarının tanesi yetmiş beş, rot başlarının tanesi yetmiş beş. kırk liradan rot körükleri. Ülkemin güzel insanları. Balata yüz altmış lira. dört yüz lira işçiliği var. Mitsubishi L üç yüzün viraj uçlarının tanesinde kırk lira mı kırk beş lira mı neydi? Evet. Araba lokum gibi oldu. Bu kadar işlemi yapılan bir rot, ön takıma rot ayarı yapılır mı? Kesinlikle yapılır. Rot ayarı yapılacak. Evet. Kemal Usta'nın yanına gidiyoruz.
Abi bu ustalara bir şey diyelim. Bunu sökecek ustalara, masterlara.
Heh.
Arkadaşlar sağ tarafın rotili sol diş. Yani bunu hiç denemeyin bile. Sol diş.
He, arkadaşlar. Master üçlerde rotüller dişli. Sağ tarafa sol diş, sol tarafa sağ diş takmışlar.
Evet. Hani ters diş.
Burada sıra bekleyen arabamız varken
Sekiz kilo yağ hazırla hemen. Sekiz kilo yağını hazırla. Dört kilo. Abi geliriz ya.
Şakir, su kanallarını temizliyor musun kardeşim? Evet. Contadan şuradan su kaçırıyor. Tamam Şakir, kolay gelsin kardeşim benim.
Sağ olun usta.
Güm güm ses geliyordu arkadaşlar. Sebebini şimdi Kemal Usta ile birlikte göstereceğiz. Arkadaşlar bu aracın rotili.
Erimiş.
Kemal Usta biraz zor söktün ama yerinden zor çıktı.
Evet. Sökülmediği için yıllardan beri
Arka tarafını çevirir misin, ne marka? Hmm, bu ama yan sanayi Kemal. Orijinali çünkü tereve mi o?
orijinal telefon. Bu, bu ne?
Bu tereve.
Tel fırça var. İstersen vurayım iki dakika.
Vur, tel fırça vur ama eline dikkat et. Ver bakayım. Bu değişmiş. Bunda kartal resmi var lan. Allah Allah. Kartal resmi var. Çift başlı kartal resmi var rotilde. Vay be. Heh. Kemal.
Evet.
Müzeye mi kaldıralım? Çift başlı kartal.
Bu müzelik ama bu ne acaba?
Vallahi çift başlı kartal.
Ben ilk kez kartal görüyorum abi.
Yani adam benim kartal diyor ya, benim arabam.
Evet.
Bana polis ceza yazamaz diyor ya. Resimde kamyon resmi var diyor. Binek araba diyor.
Beşiktaşlı mı acaba? Beşiktaşlı mı acaba?
Bu tereve arkadaşlar. Buna bakabilir miyiz?
Beşiktaşlı olabilir abi.
Arkadaşlar rotilin üzerinde çift başlı kartal var. Demek ki amblemi bu ya. Yani sıfır dokuz on dokuz yazıyor ama çift başlı kartal.
Evet.
Ama yıllardır çalışmış üzerine. Bir boşluğuna bakabilir miyiz?
Evet.
Güm güm yap. Evet.
Artık yerinden çıkacak.
Kemal Usta güm güm yapıyor. Yenisini takıyoruz. Ha Kemal Usta?
Evet. Evet.
Araba rahata kavuşacak değil mi?
Aynen. Bu böyle çalışıyor abi.
Dur bakayım. Hele salla bakayım bir. Allah Allah.
Evet.
Şey gibi olmuş ya. Hani çan takılıyor ya, çan.
Laçkalaşmış abi. Evet.
Onu bir müziğe koyalım Kemal.
Evet.